Evet, <laughs> yağmur bayağı akmaya başladı. Merhabalar. Bugün 5 Ekim 2025 Pazar, Ankara'dayım. Dün hemen hemen bu saatlerde Ankara'nın biraz batısında kalan Beypazarı'nda güzel bir koşu içindeydim. Biraz onu anlatmak istiyorum. Bundan birkaç ay önce dostum Cihan dedi ki Beypazarı'nda bir ultra yapılıyor. Dedik ne kadar güzel. Yakın olması çok önemli. Çünkü hem iş dönemi içinde hafta sonu gidip gelmek uzak mesafede zor oluyor. Bir de uzak mesafeye gidince kalmak gerekiyor. Tabii kalmak da problem. Oteller <laughs> son derece pahalı. Günübirlik gidip gelebileceğimiz bir yer. Tek aklımda kalan sorun şuydu. Tabii herkes gidecek. Cumartesi sabah son anda kitleri almaya çalışacak. Çok güzel bir çözüm bulmuşlar ona. 1 ve 2 Ekim'de Ankara Armada'da Mizuno spor mağazasında bunun şeyini yaptılar.
Sanırım buldum Mizuno'yu.
Evet, kit dağıtımı yapıldı. Ondan sonra Cuma 3'ü ve Cumartesi sabah 4'ü sabah erkenden şeydir yapıldı.
Haldun Aydın
Beypazarı'nda yapıldı bu. 4 arkadaş gittik. <laughs> Aramızda Eren dostumuz 23 yaşında bir bodybuilder, bir vücut geliştirici. İlk defa koşacak. <laughs> Benim yaşım belli. Şimdi şu arkadaş 100 koşacak.
Yokmuş.
Ha?
Olsaydı şöyle turlayacağım. Bir tur atacağım, bir daha atacağım.
100 koşmuyor musun? Gerçekten.
52 varmış.
Öyle mi? İyi.
Ben de idare ederiz, olur.
Cihan'la Eren de 39 koşacaklar. Ben 19'a yazıldım. Çünkü bu yaz yaptığım Uludağ gezisinde bayağı bir zorlandım. Sakatlık gibi böyle dizler, bel falan bayağı ciddi problem var. Bir kendimi göreyim istedim. Çünkü 2 hafta sonrası için Kapadokya'ya yazılmıştım. 62'ye yazılmıştım. Mayıs'ta yazılırken yapabilirim diye düşünüyorum. Dedim son bir göreyim kendimi. O açıdan maalesef sınavı geçemedim. Kapadokya'ya gidemiyorum. Neyse biraz şeyden bahsedelim. Beypazarı ilginç bir yer. Ankara yakınlarında bir iç turizm merkezi gibi çalışıyor. Normal kent dokusu korunmuş. Anadolu Türk evleri kent dokusu korunmuş. İşte turistik tesisler, küçük oteller, butik oteller yapılmış. Bayağı bir giden vardı.
İyi ki burada yaşamıyorum. Kilo alırdım bir. Burada çay var.
O da olabilir aslında ama.
Çay güzel gözüküyor.
Şehrin merkezindeki Atatürk Parkı'nda tamamen bir fuar alanı ve start ve finish noktası olarak organize etmişler. Gayet hoş.
Şimdi Anadolu'nun ortasında bozkırda koşuyorsanız çok da büyük beklentiye girmemeniz gerekiyor öyle. Ne bileyim Uludağ'ın yeşilliği, işte Kaz Dağları'nın ormanları, Kaçkar'ın suları onlar yok. O yüzden hani çok ciddi bir beklentiye girmedim. İlk defa düzenlenen bu tür yarışlarda mutlaka aksilikler olur. Onlara bir sorun yok. Olabilir. Bir takım biraz hazırlıklı gittim diyeyim.
Evet.
Evet, hazırsın.
Dostlarla karşılaşınca daha eğlenceli oluyor bu işler tabii.
Var mı tanıdıklar?
Tabii tabii.
Ha iyi.
Beraber çektiğim insanlar, vakti zamanında ilham aldığım insanlar var.
Ha ne güzel.
2, 1, haydi! Ayağınıza sağlık şimdiden. İyi koşular. Keyifli geçsin. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Süper! Bravo! Haydi size göster kendini. Harikasınız. Keyifli koşular.
Kıymetli şeyler. Ve son 5 dakikamız.
Beypazarı Belediyesi olarak hepinize hoş geldiniz diyorum tekrar.
Sağlık şimdiden. Harikasınız. Sağlıklı bitirin. Bravo. Selam. Herkese selam. Süpersiniz. Süpersiniz. Harikasınız. Haydi.
Tabii şehirden çok güzel mekanlara çıktık. Açık alana geldik. Evet, geniş bir yol, toprak yol. Koşusu çok rahat. Şeyde bakmıyorum yani yol, iz, öndeki de o kadar kişi gidiyorsa ben de peşinden giderim mantığına gidiyoruz. Seyreldiğim zaman işaretlere bakmaya başladım. İşaretler biraz canımı sıktı. Şöyle ki o işaret bantlarının böyle hani kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz gibi gitmesi lazım. Kırmızı iyice solmuş, böyle Hafif gül kurusuna dönmüş. Beyaz kısımlarda gri gibi olmuş. Sanki yani 3-4 kere kullanılmış ikinci el mi koydular gibi geldi. Çok iyi, çok iyi anlaşılmıyor, öyle söyleyeyim. 8. 9. kilometre 8-9 civarında geliyoruz. Yukarı birkaç kişi tırmanıyoruz böyle bir şeyden, orman yolunda. Karşıda ikiye ayrıldığını sonradan fark ettik. Yani bir T gibi bir yere gidiyoruz. T'nin bize göre sol tarafında bir ekip geliyor.
Bayağı aşağı fena gitmiyoruz galiba.
Bizim ekip. Bizim iddialı arkadaşlar, ön önden gidenler. Böyle bayağı bir ekip geliyor orada. Biz bağırdık ki ne oldu yani, hani bir loop falan mı, bir döngü mü ki hatırlamıyorum öyle döngü olduğunu. Yok dediler, biz yolu şaşırdık. Allah Allah falan. Hop dedi, sağ bu tarafa gidin. Bize göre sağdan gidin dediler. Biz sağa saptık onların peşinden. Sağa saparken şeye baktım. Dedim hani onca adam hangi işareti göremedim. Bakıyorum bakıyorum. Yerde bir tane bant duruyor böyle. O dediğim gibi gayet silik bantlarda. Yani özel bakmazsanız kesinlikle bulamayacağınız bir şey.
Keyifli bir yol. Öyle kırıcı falan diye orman yollarından gidiyoruz. Şimdi zevkli. Yarı geçtik galiba. Yok, tam yerdeyiz şu anda. Evet, tam yerdeyiz. 9,5 kilometre oldu. Kilometre 10.60. Hava bayağı kötüleşmeye başladı. Tek korkum yıldırım. Yoksa yağmur falan. Çok da kızmıyorum açıkçası. 12 kilometreyi geçtik. Devam ediyoruz. Galiba son çıkışlar bunlar. Bundan sonra uzun bir inişimiz olacak gibi duruyor. Hava da soğumaya başladı. Rüzgarlığımı giyeceğim galiba.
12. kilometreye kadar yükseldik. 1000 metre civarı 12. kilometrede. Oraya kadar her şeyi. Hava böyle hafif açıyor, kapıyor, biraz atıştırıyor ama hiç sorun değil. Hava çok güzel. Oradan aşağı çok sert bir iniş var. Biraz galiba volkanik bir bölge orası. O volkanik bölge, o tozlu, garip bir toprağı var. Normal toprak değil, kaya değil işte neyse.
<laughs> Güzel bir geçit burası ya. Solda daha güzel patika var. Çok teknik bir rota. <laughs>
Çok zorlananlar oldu. Yani biz dağcılıktan geldiğimiz için hani moral olarak hiç, hiç zorlanmadım. Zordu. Dikkat basmak gerekiyor. Hatta birkaç koşucuya da yardım etmeye çalıştım elimden geleni.
Şu iniş <laughs> çok enteresan. Bir anda çok zor bir iniş oldu. Eyvah. Diz nasıl?
İyi, sıkıntı yok.
Kramp mı var? İyi, harika.
Yok, sıkıntı yok.
Ha tamam, oldu.
Arkadaşım bekliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
En çok sevdiklerimden.
İnişe bak, inişe bak.
Bir de orada elimde bir baton vardı. Çıkışlar için almıştım. Fakat orada inişte çok faydasını gördüm. Etraftan da bakın işte tecrübeli adam hani <laughs> baton kullanıyor işte sesleri geldi. Bir vadinin tabanına indik, artık dönüş yoluna başlıyoruz. Bir tane derecik akıyor. Fakat dere zıkkım gibi. <laughs> Köpükler böyle siyah bir şeyler akıyor içinde. Yani hani çevre kirliliğinin bütün şeyi, bütün kültürü içinde derenin. Orada inmeye başladık. Çok çok seyrek şeyler, bantlar var. Derede böyle böyle gidiyor. Derede ufacık bir şey yani. Bir yere sağına bir yere soluna atlıyoruz falan. Ve etraf olağanüstü çöp. Naylonlar, çöpler, atıklar. Kimisi selle gelmiş, kimisi orada bir takım şeyler var. Tatil yeri gibi yerler var. Orada atılmış büyük ihtimalle.
Çok garip bir şeyden geçiyor. İşaretleme iyi değil burada. Bu bayağı kirlenmiş bir derenin kendi. Ediyor mu? Buraları doğa nasıl kirletilir? Geliyorum. Çöpleri takip ediyorum. <laughs> İlginç bir parkur burası.
Bantlar bir yerde bitti. Bitti. Küçük bir vadide gidiyoruz.
Ondan sonra gördüm ben onu. İşaret görmüyoruz. Şu anda işaret görmüyoruz.
Ya şey doğru gösteriyor.
Doğru gösteriyor şu an.
Doğru.
Öyle mi? Ay ay ay. Merhabalar.
Merhaba, doğru güzergah.
Tamam. Sağ olun.
Orada çeşme var, elinizi yüzünüzü yıkarsanız.
Sanırım yolu kaybettim. Şimdi tekrar son işareti gördüğüm yere kadar geri dönmek zorundayım.
Ya pislik içine gidiyorum. Yalnız kaldım. Dedim ki yani bu kadar pis bir rotayı kimse açmaz. Artı birkaç yüz metredir işaret görmedim. Kesinlikle ben yanlış yere saptım. Yani koskoca ekip de sapmıştı. Başkaları da saptı herhalde falan. Başladım geri dönmeye. Yani yol gittiğim yere geri dönüyorum. En son işareti bulup çevreyi araştıracağım. Oradan ne çıkabilecek diye. Baktım ekipler geliyor. Başkaları geliyor. Aynı vadi içinde.
Dedim yanlış oldu. Yok yok dediler, doğru yoldayız. Saat bir sorun yok. Allah Allah dedik ya, nasıl doğru yol, bu kadar pis bir yer. Hiç işaret yok. Yok yok buraya koymamışlar. Arkadaşlar buraya <laughs> koymamışlar diye bir şey olmaz yani. Çok belirgin bir yol bile olsa işaretleri koyun ki insanlar işaretler bittiğinde yanlış yola saptıkları hemen anlasınlar.
Yanlış yapmışlar. Böyle şey olmaz.
Tabii canım, 100 metrede bir işaret olmalı.
Yani
Doğru yoldan git.
hiç işaret yok. Çok yanlış bir şey bu yaptıkları. Ne kadar düz yol olsa bile işaret koymak zorundalar. Olmamış. Tekno ver coşkuyu, halk unutsun çamuru. Fena olmadı be.
Bir Beypazarlı olarak Beypazarı sodasını çok üzüntüyle karşıladım.
Düz dere boyu devam ediyor.
Ay benim suyum varmış. Son dakikada şey olmuş.
Red Bull müzikleriyle coşmuş bir şekilde devam <laughs> ediyoruz yolumuza. <laughs> Her koşu başka bir zorluk seti ve başka bir tecrübe şeyi dağarcığı getiriyor. Oh. Teşekkürler. Bir 19 alayım.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Şöyle. Bir de işaret atacağım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Tebrikler.
Tamam.
İşaretlemeyle ilgili ne düşünüyorsun?
Valla işaret şöyleydi. Ya her yerde işaret vardı. Yani gidilmeyecek yerlerde de işaret vardı. Ya da hiç işaret yoktu. Yani.
Hiç yoktusu daha fazla galiba. Dediğim gibi işaretlemesi olsun, parkur seçimi olsun, 19 için konuşuyorum, diğerler için bir şey bilmiyorum, diğer patikalar için konuşmamam lazım. Parkur seçimi olsun, çok çok mutlu etmedi benim. İşaretlemesi kötüydü açıkçası.